Vatandaşın geçim derdi bakanları gerdi sayın seyirciler. Parasızlık yüzünden iyice daralan dar gelirliler için bakanlarımız kendilerini paralıyorlar.
Yok efendim yok. Bu bizim millet adam olmaz. Bu millet elindeki parayı kullanmasını bilmiyor kardeşim.
Elindeki neyi efendim?
Parayı, parayı.
Parayı derken aldıkları maaşı kastediyorsunuz değil mi?
Hayır, koleksiyonlarındaki eski paraları kastediyorum. Herhalde maaşları kastediyorum. Maaşlarını kullanmayı bilseler, yok açız da, yok geçinemiyoruz da diye yaygara da olmaz.
Haklısınız efendim.
Gönderin bir aileye bizden bir memur, ellerindeki parayı nasıl kullanacağını öğretsin. Sonra o aileyi kılavuz yapalım. Kılavuz bütün topluma kaptanlık etsin. Ve bütün millet parasını nasıl kullanacağını öğrensin.
Emriniz olur bakan.
Sakine, diyorum ki bu Saffet dayıya olan 20 milyon borcumuzu bu ay vermesek, he?
Aa olmaz, çok kızarlar.
Hakan'ın okul harcını vermesek?
Ona da yök bozulur baba, atarlar beni.
Onu verme, bunu verme. Topluyorum topluyorum, topu attığımızdan başka sonuç çıkmıyor ya.
Sen ver onu bana. Şimdi Saffet dayı olan 20 milyon borcumuzu bu ay vermesek elde kalır 35 milyon.
Elde mi? Hangi elde? Bakkal borcu ne olacak? Versene şu kağıdı bana. Bak şimdi. Buzdolabı taksidini ödemesek eder 42 milyon lira.
Bravo yani. İcra memurları geldiğinde de buzdolabını fırınla ödersin.
Yok sen beceremiyorsun. Ver oğlan yapsın. O okulda muhasebe falan görüyor.
Ya muhasebe görsen ne olur anne? Ben ortada dağıtılacak doğru dürüst bir para göremiyorum.
Bak şuna.
Ben de bu işin sonunu göremiyorum.
İyi günler kızım. Bakanlıklardan geliyor.
Hoş geliyorsunuz da niye?
Efendim pilot aile seçildiniz. Kaptan pilotunuz da benim. Müsaadenize geçiyorum. Efendim hayırlı günler.
Buyurun.
Buyurun.
Rahatsız olmayın, rahat edin. Hatta bir ay boyunca rahat edin. Çünkü bakanlık size maaşınızı nasıl kullanacağınızı öğretecek. Pilot aile seçildiniz.
Ne diyor bu sakinim?
Ne bileyim ben. Pilot olmuşuz.
Beyefendi şeyinizi çıkartır mısınız, maaşınızı? Hiçbir şey harcamadınız değil mi bunun içinde?
Yok harcamadım.
Yok.
Hepsi bu mu?
Evet, hepsi bu.
Ver bakayım. Hepsi bu. Hepsi bu ha. Olsun. Demek ki bunu idareli kullanacağız. Gel yenge sen benden. Gel gel.
Bu nasıl iş? Ben anlamadım bunu.
Ya zaten anlamadığınız için bakanlık size adam tahsis ediyor. Gel sen gel.
Hay Allah.
Gel. Gel bak gel. Ustacığım hayırlı günler, iyi günler.
Hayırlı günler, hoş geldiniz.
Hayırlı işler olsun. Efendim bize yarım kilo kıyma.
Baş üstüne.
Yarım kilo mu?
Öyle hanımefendiciğim, lütfen siz karışmayın. Artık geçti o devirler. 3 kilo kıyma, 5 kilo et falan onlar bitti. Ne kadar ekmek, o kadar köfte.
Domates, biber, salatalık, domates.
Teşekkür ederim. Dur, dur, dur domatesi dur. Dur çek biraz bakayım. Gel hanım gel. Şimdi bize buradan 4 tek muz istiyorum ben.
Evet.
Muz mu?
Evet 4 tek. Sen karışma hanım. Artık geçti o devirler. Adam başı 5 muz 10 muz yok. Ekonomi devri. 4 tek muz. Kaç para muz?
100 bin lira tanesi.
100 bin lira. 4 tanesi 400 bin lira.
Evet.
Evet.
Ama...
Hanımefendi ekonomi yapacağız. Fazla muz kabız yapar. Al canım. Al. Hadi bakalım.
Allah bereket versin. Domates.
Buyurun bakalım, gelebilirsiniz. Apartman temiz.
İşte bakalım pilot ailenin oturduğu ev burası.
Güzel, buyurun güzel. Bakalım memurumuz ilk gün ne kadar tasarruf yapmış.
Buyurun.
Kızım Bakan Bey size biraz misafir olacak. Memurumuz içeride mi?
Ha, evet içeride.
Buyurun efendim, buyurun. Merhaba yavrum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. İyi akşamlar efendim.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Buyurun, buyurun.
Oo maşallah, maşallah, maşallah.
Şimdi oraya ver.
Nasıl gidiyor evladım?
Ya çekil git adamın kafası bozma Allah aşkına ya. Bunu buradan çıkar.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen bakanla?
Ah, affedersiniz Sayın Bakan. Özür dilerim. Çay alır mıyız biz? Pardon. Hesaplara dalmışım.
Olsun, olsun canın sağ olsun. Ne kadar artırırsan kılavuz o kadar iyi olur.
Pardon, özür dilerim.
Arttırırsaymış. Memurunuz yüzünden battık, battık.
Daha ayın başında 3 aylık borca girdik.
Ne yaptın oğlum sen?
Efendim biliyor musunuz ev kiraları ne hale gelmiş? Elektrik, su, şu, bu. Acayip olmuş efendim.
Nasıl idare ettin parayı?
Efendim kıymanın en azını aldım.
Biz hiç kıyma almayız ki.
Hiç mi? <clears throat> Neyse.
Her şeyi azıcık azıcık, azıcık azıcık aldırdım. Sayın Bakanım nasıl oldu para bitti anlayamadım.
Bize para kullanmayı öğretenlerin haline bak.
Siz para kullanmayı bilseniz 21 katrilyon bütçe açığınız olmaz. <laughs>
<clears throat> Hay Allah. Peki ne oldu şimdi kılavuz işi müsteşar? Yatıyor mu yani?
Yatıyor galiba bakanım.
Yo, bir kılavuz lazım size. Ama vatandaşın durumunu öğrenme kılavuzu lazım. <laughs> Hasta ziyaretinin kısası makbuldür sayın seyirciler. Ama biz bir türlü kıssadan hisse çıkartamadığımız için hastaların canını çıkarıyoruz.